Su deposu temizlemenin hiç bu kadar korkutucu olacağını düşünmemiştim. Yani kafanızda tam olarak nasıl bir şey canlanıyor bilmiyorum ama bizim su depomuz tam olarak bu şekilde. Burada depolanan su üç eve dağılıyor. Ve bu depo uzun yıllardır hiç temizlenmemiş. Aykan ben bu oyunu bozarım dedi ve kış bastırmadan depoyu temizlemeye karar verdik. Tabi temizlemeden bir gün önce deponun vanasını açtık ki içindeki su tamamen boşalsın. Tabi biz buradan akan suların boşa gitmesini istemedik. O akan sular meyve ağaçlarının diplerine gitsin diye bütün gün su kanalı açtı Aykan. Romalılar bu kadar su kanalı açmadı be kardeşim. Tabi biz deponun içine girdiğimizde neyle karşılaşacağımızı bilmediğimiz için bizim köyden Mesut'u da bu çalışmaya dahil ettik. Sonuçta o bizden daha tecrübeli. Deponun içindeki su tamamen boşalınca dipte böyle bir çamur tabakasıyla karşılaştık. Buraya gelen sular dağdan geldiği için ben baya böyle dizimize kadar falan çamura batarız diye düşünmüştüm ama düşündüğüm kadar çamur yokmuş neyse ki. Bu arada doğru söyleyin, siz buraya girebilir miydiniz? Başta ben de bir giremedim, böyle böyle dışarıdan destek oldum hep. Baktım Aykan'la Mesut içeride tıkır tıkır çalışıyor, hiçbir sıkıntı yok. Ben de daldım içeri yardım etmeye ama içerisi inanılmaz klostrofobik. Yani biri üstümüzden kapağı kapatsa üçüncü sınıf korku filmi. Hadi filmin ismini de siz koyun. Yerleri fırçaladıkça çıkan çamur parçaları gideri tıkadığı için Aykan böyle elle müdahale etmek zorunda kaldı. Yalnız ben bu bilinmezliğin içine hayatta elimi sokmazdım. Ama bu bilinmezlikten ellerimle üç tane kertenkele kurtardım. Görmekten hoşlanmayanlar olduğu için onları göstermeyeceğim. Sözüme de itimat edersiniz herhalde. Baksanıza depo nereden ne hale geldi. Gerçekten saatlerdir fırçalıyoruz burayı. Bu arada deponun içini dolduktan sonra yine göstereceğim size ama önce şu üstümüzdeki kiri pası bir atalım. Tabii önce buraları bir toplayalım. Her yerimiz çamur içinde. E biliyorsunuz evde de su yok. O yüzden hemen kendimizi çaya attık. Yani Aykan gerçek anlamda attı ama ben usul usul girdim. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ertesi gün depo havuz gibi olmuş ha.